Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun anne? Beri ne yapıyorsun sen? Hu mu yapıyor? Nasıl yapıyorsun? Hu dele. Hu yerim seni ha. Beril gül bakalım buraya. Anne de. Baba de. Hala de. Anneanne de. Gel de. Git de. Dit, dit. Pu yap. Hareket çek anneciğim. İki eline hareketler çek. İki eline çek. İki eline. Öbür eline de. Ay! Birkan nasıl hareket çekiyor? Evet, öyle hareket çekiyor değil mi anneciğim? Evet, ayağımı ye. Tut sana. Sen ye benim ayağımı. Aman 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 aman. Ay, bir yiyormuş. Ay şişkim. Yanakların nerede senin? Ağzın nerede? O burnun. Ağzın nerede? Heh, gözlerin nerede? Heh, kulağın nerede? Burnun nerede? Ellerin nerede? Ayakların nerede? Belin nerede? Belin. Bel. Belin nerede? Bel bel. Senin belin nerede? Belin. Evet. Saçların nerede? Kafan nerede? O da oradaymış. Bak şimdi bak.